Herkese günaydınlar. Evet, bizler genelde ya hep olumsuz şeyler beni buluyor deriz. Ama ağzımızdan çıkan sözcüklere dönüp bakmayız, değil mi? Sürekli sabah lütfen uyandığınızda güzel şeyler söyleyin diyoruz, değil mi? Veya ağzınızdan çıkan kelimeler sihirdir diyoruz. Neyi söylerseniz onu bulursunuz. Bizler bir şeyleri söylerken genelde geç kalma, e, çok uyuma, e, hastalanma, üşütürsün, değil mi? Sürekli bu şekilde söyleriz. Oysa bu kelimeleri değiştirdiğimiz zaman her şey çok daha farklı olacak. Çünkü zihnimiz verdiğimiz talimatı olumlu veya olumsuz algılamaz. Yapmak için alır o talimatı. Geç kalma dediğinizde geç kalacaktır. Örneğin çocuğunuz bir yere gidiyor. Çocuğum geç kalma, akşam saat sekizde yemek hazır olacak dediniz. O zihin geç kalmak için çaba sarf eder. Beden ve zihin bir arada çalışır ve o çocuk o yemeğe geç kalır. Çocuğum sekizde yemek hazır derseniz o çocuk saat sekizde yemekte olur. Ağzımızdan çıkan her şeye dikkatli olalım. Söylediğimiz bazı olumsuz şeyler olumlu olarak algılandığı için ona göre çaba sarf eder ve onu gerçekleştirir zihnimiz. Hastalanıyorum, sürekli hastalanıyorum, sürekli hasta oluyorum diyoruz. Bir bakıyorsunuz kendinizi yatakta buluyorsunuz. Ağzınızdan çıkan kelimelere lütfen dikkatli olun. Kelimeler sihirdir. Çok sağlıklıyım, çok huzurluyum, çok mutluyum. An be an iyileşiyorum. An be an maddi durumum artıyor, gelirim artıyor. Biz ama maalesef ki genelde olumsuz üzerinde durduğumuz için hep olumsuzluklar da bizi buluyor. Bugün, bu hafta lütfen e, bunu bir deneyelim bakalım. Ağzımızdan çıkan sözcüklere çok dikkat edelim. Hayatımızda neler değişecek? Güzel bir gün diliyorum.